Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Adım adım giderek sonuca ulaşacağız. İlk adım televizyonu açmanız gerekiyor. Ne yaparsınız?
Kumandayı alırım, açarım.
Asla. Önünüzdeki suyu için olması gereken size yüklenecektir.
Oğlum, şu kumandayı ver.
Baba önünde ya kumanda.
Sus! Sabahtan beri oyun oynuyorsun zaten. Oldu mu?
Gayet güzel. Şimdi ikinci adıma geçelim.
Baba, pantolonum hiç yok. Para versene gidip alayım. Tamam oğlum, vereyim.
Hayır, hayır, hayır. Suyu içelim.
Ne pantolonu oğlum ya? Her gün farklı bir şey alıyorsun zaten. Ya biz çocukken fakirdik. Cebimizde paramız yoktu harcayalım. Bir pantolonu 20 yıl giyerdik be. Tam bu sefer de alma, bu son.
Bir baba asla net olmaz. Su.
Bakarız. Bakarız ne ya? Evet mi hayır mı? Annene sor.
Bravo. Simülasyonu başarıyla tamamladınız.
Teşekkürler.
50 lira ücreti var efendim.
Oha yani 3 liradan fazla vermem, o da sular için. Ya ben diyorum baba yapmadan önce parayı alalım diye.